Oo, Kubi ne yaptın?
Merhaba canım.
Ne yapıyorsun?
Aynen olsun.
Ne
Hop. Nereye?
oldu?
Giremezsin.
Nereye giremem?
Şimdi yasaksa giremiyorsun bu.
Nasıl giremeyeceğim ya?
Bayağı bildiğin giremiyorsun.
Oğlum saçma mı? Ben Mecnun değilim ben, içeri gireceğim ya.
Kardeşim ben seni tanıyorum.
Evet.
O tatlı serseri tavrın var, onu biliyorum, seviyorum.
Ya biliyorsun, takip ediyorsun.
Özel benim için özel.
Tamam.
Ama mevzu aynı. Mevzu aynı abi.
Nasıl, ne olacak mı? Nasıl?
Gireceksin abi gireceksin içeriye. Eylül Hanım'la lak lak, işleri boş vermeler, savsaklamalar, bilmem neler. Ondan sonra dükkan batacak. Ondan sonra ben gene kapının önünde kaynanam denen kadını nasıl doyuracağım diye düşüneceğim ya.
Haliyle. Oğlum benim sevgilim içeride dükkan işletiyor. Ben buraya giremeyeceğim ki. İzin mi isteyeceğim senden? Çekil.
Bir dakika. Bir dakika ya. Leyla Hanım da aynısı oldu. Olmaz diyorum ya.
Arkadaşım çekil ya.
Ya bak. Hiç kimsenin dövmediği bir şekilde döveceğim seni en sonunda.
Allah Allah, çok fena dayak yiyeceğim ha. Vallahi çok fena bir dayak yiyeceğim ya.
Ya Yavuz ne oldu? Niye bağırıyorsun dükkanın önünde?
Geldi koymuşum bunu buraya. Almıyor beni dükkana. Giremeyecek miyim ben? Görüşmeyecek miyiz biz?
Bayağı gel gel diyor ya. Bayağı gel gel diyor ya.
Ya yapmayın ya.
Ya görüşmüyor muyuz biz yani? Bu engel koydun bu mu yani? İstediğin bu mu yani?
Ya olur mu öyle şey? Benim tatlı su kaplumbağam.
Tatlı su kaplumbağam mıyım ben senin?
Evet. Hem de benekli olanla.
Hem de benekli. Abi.
Ne oldu? Ne oldu?
Eylül Hanımcığım binlerce kez özür diliyorum. Dayanamayacağım.
Yok kaldıramadı
Ben görev yerimi terk ediyorum müsaadenizle.
Sevgiyi kaldıramadın. O sevgiyi kaldıramazsın sen hadi.
Tamam git. Orada şey yap, içeride otur biraz dinlen bari.
Şş, bir şey diyeceğim. Sen niye bunu işe aldın ya?
Yani biliyorsun Leyla'dan sonra ortada kaldı. Ben de öyle hani alayım buraya dedim.
Evet.
Hem yardımcı oluyor, öyle işler yoğunken oraya buraya koşturuyor.
Tamam yardımcı oluyorsa o zaman hazır dükkanda içeride. Hadi gel sahile inelim. Bırak ona dükkanı. Hadi gel.
Ama Yavuz şöyle bir şey var şimdi.
Ne var?
Yeni mallar gelecek.
Evet.
Ondan sonra muhasebeci gelecek.
Tamam gelsinler.
Sonra da ikametgah çıkarılacak. Çok fazla iş...
İlgilensin. Hepsiyle ilgilensin o, tamam.
Ama o yapamaz. Yani dükkan sahibinin yapması gereken.
Yapar yapar ya. Kubilay. Tamam ama yani yapar yani. Hadi gel gidelim hadi.
Ya Yavuz bak müşteriler geldi.
Ne?
Onlarla ilgilenmem lazım. Ne olur bak akşama görüşelim.
Tamam akşama görüşelim.
Ha, ama şey... Ya ama akşam olmaz çünkü şey var.
Ne oldu? Ne var?
Başarılı iş kadınları <laughs> toplantısı var, ona gitmem lazım. Şey yapalım, yarın yapalım.
Yarın yapalım tamam.
Yarın buluşalım.
Yarın buluşalım o zaman.
Aa, yarın da şey olacak ya, güvenlik şirketinden gelecekler buraya şey takacaklar.
Yarın öğleden sonra şey yaparız o zaman, görüşürüz.
Biz en iyisi ne yapalım biliyor musun?
Yarın biz gün içinde haberleşelim tamam.
Yarın gün içinde haberleşelim, tamam mı?
Ben anladım onu.
Tamam, hadi.
Arkadaş iş ne hale geldi ya ben? Şiir kitabı okuyacaktım. Götürüp şiir kitabı okuyacaktım yani. Allah Allah.